Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın seksen altıncı sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum. Başlayalım. E, bu harf boğazdan. E, Z, Z, peltek ve ince. Z, billahi derken Allah lafzı ince. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Him. Bakın dikkat. Başlayalım. Şimdi üla derken seksen, neredeyiz? seksen altıncı sayfadayız. <clears throat> Üla derken bakın şu en baştaki elifin ötresi var ü ve altında ne yazıyor? Gasr yazıyor. Gasr ne demek? Yani bu e, uyarı ne demek? Tam üstündeki harfi kesinlikle uzatmayacaksın demek. Dolayısıyla bu ü'yü uzatmadan geçiyoruz. Bakın normalde uzatmamız gerekir. Çünkü önünde harfi med var. Yani hareketsiz vav var. Uzatmamız gerekir. Ama uzatmadan geçiyoruz. Niye? Altında gasr yazıyor. Yani asla uzatmayacaksın diyor bize. Devam ediyorum. Ülaike derken la'de bakın ne var? Uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada med-i muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Devam ediyorum. Ülaikellezine zi peltek ve ince. Zine le a a boğazdan le'anehumullah. Bakın hü ve mü ince harfler arkadaşlar, buna dikkat. Burada Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Neden kalın okunması gerekiyor? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Yani öncesindeki harf harekesi üstte. Üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Hümullah. Duracağız. Durak var. Ee, duracağımız zaman ne oluyordu? Sonra harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Öncesindeki harf de uzattığı için burada e, ne yapıyor? Ne var? Medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktar uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. V ince. Bu V'de unutmayın. E, bu harfin adı vav ama ha, her zaman ince okunur. V, V, V. Bir de arkadaşlar buna özel bir kural vardı. Neydi? E, bu harfin harekesi e, ne olursa olsun üstüne, esre, ötre ne olursa olsun dudaklar öne giderek okunmalıydı. Devam ediyorum. Ve men derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İdgamı mealgunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Meyyel. Bu şekilde. Meyyel. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve meyyel anillahi. Bakın, bakın bu a in, şey boğazdan nillahu derken bakın burada Allah lafzı ince okunması gerekiyor. Neden ince okunması gerekiyor? <clears throat> Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak bur- burada. Nillahu, nilla, la. Bakın bu şekilde. Yel anillahu. Devam ediyorum. Felen derken bakın cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T harfi gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir.
Tamam, peki ne yapacağız? Ee, ihfa yapacağız. Yani şöyle. Felen tecide. Felen tecide. Lehü. Buradaki hü uzatıyor arkadaşlar. Yani hatırlayın ben e, yedi dakikada Kur'an öğren adlı eğitim serimde e, H zamiri adlı bir ders yapmıştım. Orada şöyle bir şey demiştim. Ana kural neydi? Eğer ki bu H harfinden öncesindeki harfin harekesi varsa, yani öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Ama öncesindeki harf harekesi ise H uzatılmaz demiştim. Bakıyoruz burada öncesindeki harf harekeli. Dolayısıyla bu H uzatacağız. Lehü, hü, bir elif sadece. Devam ediyorum. Lehü, nesira. Bakın ilk önce şunu sorayım. N harfi ince kalın arası okunur. Ama kalın okunmaz. Na, na diye okunmaz burada. Ne, ne bu şekilde. S kalın bir harf. Sat kalın bir harf olduğu için burası da kalın okunur. Yani burada bir ince kalın geçişi var. Yani şöyle okunuyor. Nesi, nesi bu şekilde. Nesira duracağız. <clears throat> Ayet bitti. Son harfe bakıyoruz. İki üstünle e, bitmiş. Şimdi e, ayet ve durak sonunda e, arkadaşlar e, son harf iki üstün almışsa nasıl duruyorduk? E, üstünün biri iptal oluyor. Tek üstün varmış gibi okuyoruz. Ve o o üstün de o bir elif e, o tek üstün de bir elif uzatıyor. O şekilde duruyoruz. Yani ra, ra böyle duruyoruz. <clears throat> Devam ediyorum. Em lehum nasi. Bakın ne ince sığ kalın ama e, dikkat edin. Nasibün. Bün derken <clears throat> ne var? İki ötre var. Yani tenvin var. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Bümmi. Bu şekilde. Büm, büm diye kapatıyoruz. M sesiyle kapa yani sonu. Kapatıyoruz ağzı. Büm, büm. Sonra bir elif tutuyoruz. Sonra mi diye açıyoruz. Nasibüm minel mülki. Devam ediyorum. Mülki. Fe izen. Zen derken bakın tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? E, lam harfi gelmiş. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? E, gunne şekilde katacağız. Ama şu harfe dikkat. Bu peltek Z arkadaşlar. İnce ve peltek. Nasıl okunuyor? Şöyle. Fe izelle, zelle. Yani şu ikinci şeydeki <clears throat> lam harfi şeddeli gibi okunuyor. Zelle. Bu lam elifte burası da bir elif uzatıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü şu üstün neye ait? Şu lam elifin sağında kalan lam harfine ait. Peki lam elifin solunda kalan elif ise ne oluyor? Hareketsiz elif oluyor. Dolayısıyla lam harfi bir elif uzatıyor. Fe izelle <clears throat> yü derken bakın şu cezim neye ait? Şu küçük elife ait. Yani şu küçük elifin harekesi, şey, işareti şu cezim. Dolayısıyla burada cezimli bir elif var. Cezimli elif nasıl okunuyor? Şu şekilde okunuyor. Yü, yü bu şekilde. Yü, tü, nennâse derken şeddeli nun mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa tutulur. Bir elif miktarı. Nennâse, nekîra. Bakın ne ince, ı kalın.
Ra'da arkadaşlar <clears throat> şimdi son harf duracağız. Aynı tam üstündeki gibi nasıl duruyoruz? Eğer ki son harf iki üstün almışsa üstünü biri iptal oluyor. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam ediyorum. <clears throat> Em yahsud. Bakın em yah yah boğazdan. Em yah südü südü nennase. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Nennase. A boğazdan ale me. M'de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatarak devam ediyoruz. M, E, T. Bakın iki tane çeker var. Unutmayın bir elif miktarı her birisi. E, T, hümullahu. Allah lafzı kalın okunuyor. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Mü'de ama şuna dikkat edin. Allah lafzını kalın okuyacağım diye e, öncesindeki harfi kalın, öncesindeki harfi kalın yapmayın. Yani bir ses karışımı olmasın. Neden? Çünkü mim harfi ince bir harf. H de ince bir harf. Dolayısıyla bu mu diye okunmaz. Mu yanlış. E, humullah böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu okuyuş yanlış. Hü ve mü ince, Allah lafzı kalın. Yani şöyle. E, T, hümullahu. Hümullahu. Bu şekilde. Devam ediyorum. Min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız arkadaşlar? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Min fadli. Min fadli. Duracağız. Durak var. Son harf ne oluyor? Cezimli oluyor. Lih diye duruyoruz böyle. Lih. Bu şekilde. Devam ediyorum. Fekad derken bakın D harfi cezim almış. Hatırlayın D harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim alırsa ne oluyordu? Orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Fekad, kad, kad bu şekilde. Fekad ateyna. Nerede uzun met var? Sonra uzun elif gelmiş. Burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktar uzatarak devam ediyoruz. Ateyna, ale, ib, ib derken bakın B harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için kalkale var. E, kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız dudaktan. İb, ib bu şekilde. İbrahimel kitabe vel hay boğazdan bakın. Hay, hay bu şekilde. Vel hikmete ve e çeker var. Ve eteynahum derken bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Burada idgam misleyn var demektir. E, yani hatırlayın idgam misleyn tecvidin tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam misleyn oluyordu. Nasıl okunuyordu? Tek bir harf varmış gibi ve şeddeliymiş gibi okunuyordu. Ama arkadaşlar mim harfinde e, ekstradan bir şey vardı. Neydi? Mimle yapılıyorsa eğer idgam misli tutuyorduk. Bir elif tutuyorduk. Bu kadar. Hümmü. Bu şekilde. Böyle, burası böyle okunuyor. Ve ateynâhüm Mülken. Ken derken tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ayn harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ken, a bu şekilde. İshar neydi? Direkt okumak. Yani direkt okuyacaksın. Mülken, azime, ken, a bu şekilde. A boğazdan z peltek ve kalın. Azime. M derken bakın ayet bitti. Nasıl duruyoruz? Son harf iki üstünü almış. Kural neydi? Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Azime bu şekilde. Devam ediyorum. Feminhum derken bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? H harfi gelmiş. H harfi ishar tecvidine aitti. Dolayısıyla burada ishar var. Peki ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Feminhum. Minhum. Bu şekilde. Hüm derken bakın gözden kaçırmayalım. Cezimli mim var. Sonra harekeli olarak gelmiş mim. Yani az önceki burada olanın aynısı. Yani e, idgam misleyn var. Mimle yapılan bir idgam misleyn. Dolayısıyla ne yapacağız? Bir elif tutacağız. Femin hümme. Bu şekilde. Hümmen. Men derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra elif gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada da ne var? İshar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Ee, direkt okuyacağız. Men amene. Bu şekilde. Men amene. Bihi. Hi uzatıyor. Çeker var. Bihi ve minhum. Bakın ve ince. Min derken bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra h gelmiş. O zaman burada ne var? Ee, ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Ve minhum. Minhum. Bu şekilde. Hüm derken bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Yani idgam misleyn az önce olmuştu arkadaşlar. Tam burada bir de burada iki tane birden. Yani idgam misleyn var. Mimle yapılan bir idgam misleyn. Dolayısıyla burada tutma var. Bir elif tutuyoruz. Öyle devam ediyoruz. Ve min hümme. Bu şekilde. Men derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra sağ gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Men sa. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Men sadde an. Duracağız. Durak var. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. A boğazdan. Şimdi cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra H gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. An. An. Hü. Normal durmasak an hü deyip devam edeceğiz. Ee, burada duracağımız için son harf de cezimli oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl duruyoruz? Şöyle sonunda bir e, nefes veriyormuş sesi veriyoruz. An. Bu şekilde. An. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve kefe ve kefe bi cehenneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Bi cehenneme se'i ra. Duracağız. Durak var. Şey, ayet bitti. Son harf yine iki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? İki üstünü bir iptal oluyor. Diğer üstünü bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Se'ira, se'ira bu şekilde. Devam ediyoruz. İnne derken bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutuyorduk. İnnellezine zi peltek ve ince. Zine keferu ince harflere dikkat. K, F ince, ru kalın. Keferu bi ayatine. Bakın kolay, bunlar hiç zor değil. Bi E uzatıyor. Çeker var. Bakın çeker işareti. Bi ayatina sevfe nus. Bakın buraya dikkat. Nü ince bir harf. Sat kalın bir harf. E, sat cezim almış. E, şimdi geçiş e, şey, bağlayacağız. Bağlayacağız ama nu demiyoruz buraya. Nu dersek bu harfi yanlış okumuş oluruz. Çünkü bu harf nu diye okunmaz arkadaşlar. E, tertilin güzel bir inceliği var. Yani bu ince, şu kalın. Nos, nü, nos. Bu şekilde. Nos, lihim. Bu şekilde. Ee, devam ediyorum. Ne, ra, duracağız. Durak var. Duracağımız zaman son harf iki üstünü almışsa ne yapıyorduk? Üstünün bir iptal oluyor. Diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Ne, ra. Devam ediyorum. Külleme. Bakın ne, cet. Külleme ne cet. Ne, cet. Devam ediyorum. Cülüdühüm. Bakın kolay. Harfler ince. E, çok bir şey tecvid kural yok. Cülüdühüm be derken bakın cezimli mimden sonra harekeli b gelmiş arkadaşlar. Burada ne tecvidi var? Tabii ki de dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Hümbe. Bu şekilde. Hüm beddelne hüm. Devam ediyorum. Be, beddelne hüm cülüden. Den derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ga gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Den ga bu şekilde. Cülüden gayrahe rohe diye devam ediyorum. Liyezü zü peltek ve ince. Liyezü ku ku kalın. Kul aze a boğazdan z peltek ve ince. Azab duracağız. Bakın burada iki tecvid birden var. Birincisi şu. Şimdi duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte bakın burada hareketsiz elif olduğu için uzatıyor. Uzatarak durduğumuz için medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bir de arkadaşlar son harfe bakın B harfi. Şimdi, şimdi son harf B harfi. B harfi kalkale tecvidine ait. Şimdi kalkale tecvidine ait bir harf cezim al, alırsa orada kalkale oluşuyor. Şimdi burada cezim yok ama duracağımız zaman cezim gibi oluyor. Dolayısıyla burada bir kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Yani ne yapacağız? Hafif bir vurgulayarak duracağız aynı zamanda. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de hafif vurgulayarak. Azab bu şekilde. Devam ediyorum. İnne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Allah lafzı burada kalın okunuyor. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani üstten bağlanıyor bu öncesindeki harf. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Bunda bir elif tutacağız. Ne ince, Allah lafzı kalın. Buna da dikkat. İnnallâhe. İnnallâhe kâne. Devam ediyorum. A boğazdan Z, şu Z'ler keskin Z. Unutmayın. Peltek falan değil. Kesinlikle keskin Z. A, azizen. Zen derken <laughs> bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? H harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İshar tecvidi var demektir. Direkt okuyacağız. Zen, ha. Zen, ha. Bu şekilde. Azizen, hakime, ha boğazdan ki çeker var. Hakime. Duracağız. Ayet bitti. Son harfte ne var? İki üstün var. Ee, şimdi son harfte iki üstün varsa nasıl duruyorduk? Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Hakime. Bu şekilde.
Devam ediyorum. Vellezine, zi peltek ve ince, zine, amenu ve a, bakın boğazdan a, yani buraya a demeyin. Yani ve amilu a, a bu yanlış. Çok büyük bir yanlış. Türkçedeki a değil arkadaşlar. Bu boğaz harfidir. A, a boğazdan. Ve amilus sa, bakın lü ince sa kalın. Ve amilus salihati. Devam ediyorum. Sen nödü, nödü derken bakın D harfi kalkale tecvidin harflerinden birisi ve cezim alırsa orada kalkale oluşuyor, ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Sen nödü, nödü, nödü bu şekilde. Sen nödü, h boğazdan hilühüm. Devam ediyorum. Cennetin derken şeddeli nun var. Mutlaka e, ne var? Tutma var bir elif miktarı. Hatırlayın nun ve mim harfi şedde alırsa bir elif miktarı tutulurdu. Bunu söylemiştim. Cennetin tin derken iki esre var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Cennetin tecri tecri derken bakın cim harfi var. Cezim almış. Burada da kalkale tecvidi var. Yani cim harfi de kalkaleye ait. Cezim aldığı için kalkale ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada da kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Tecri, ri, ri burada ince ve çeker var. Tecri niye ince? Çünkü hatırlayın ra harfinin kuralı neydi? Harekesi altta olursa ince, harekesi üstte olursa kalın. Tecri, min, min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? Ee, arkadaşlar ihfa yapacağız. Yani şöyle. Min tahtihel. Bu şekilde. Min tah. Bakın boğazdan tahtihel. Hel. Bakın şu cezim neye ait? Şu lam elifin sağındaki lam harfine ait. Şu üstün neye ait? Lam elifin solundaki elif harfine ait. Tahtihel enharu. En derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? H harfi gelmiş. O zaman burada ne var arkadaşlar? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Enharu. En. Direkt en, he bu şekilde. Enharu. Ha boğazdan halidine fiha. H'de uzun met var. Uzun met var. Ee, sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz. Öyle, o şekilde devam ediyoruz. Fiha ebede. Durak var. Duracağız. Bakın son harf yine iki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünü bir iptal, diğer üstünü bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Ebede. Bu şekilde. Devam ediyorum. Lehum fiha. Bakın yine uzun met var. Sonra yine uzun elif gelmiş. Aynı öncesinde şurada olduğu gibi. Dolayısıyla burada da medde munfasıl var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Lehum fiha ez. Keskin Z arkadaşlar unutmayın. Ez ve ve ince. Dudaklar da öne gidiyor. Ez ve cün. Cün derken Tenvin var, mutlaka tecvid var. Bakın e, sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Burneli bir şekilde bağlıyoruz. Cümmü bu şekilde. Ezvecüm mutahhara. Ba'ya dikkat. Bu harf böyle. Mü ince. Mutahhara. Duracağız. Durak var. Bakın. Duracağımız zaman şu, şu harf bu şekilde geliyordu. Geliyorsa, yani bu şekilde bir T geliyorsa ne demiştim daha önce? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada şu yuvarlak yani H harfi kalıyor. E, son harf zaten neydi? Ana kural neydi her zaman? Son harfin harekesi e, duracağım zaman cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla burada cezimli bir H var gibi. Yani böyle duruyoruz. Rah bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince nödü derken bakın D harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ve nödü, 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 h boğazdan hilühüm, z kalın ve peltek, zillen. Len derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra peltek za gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle zollen zolile duracağız. Ayet bitti. Bakın şu za'lar peltek ve kalın. Zollen zolile duracağız. <coughs> Son harfin harekesi iki üstün. Nasıl duruyoruz? Üstünü bir iptal, diğer üstünü bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam ediyorum. İnne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani üstten bağlanıyor öncesindeki harf. Dolayısıyla kalın okunuyor. Bu ince, bu kalın. Unutmayın. İnnallâhe ye. Bakın cezimli elif var. Böyle okuyoruz. Ye. Ye. Müruküm. Bakın mü ince, ru kalın. Unutmayın. Müruküm. Devam ediyorum. <coughs> En derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T harfi gelmiş. Şimdi o zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. En tueddül. Dül bağlanıyor bakın cezimle. En, bu ihfaya dikkat. En tueddül. E bakın şu üstün neye ait? Şu küçük elife ait. Unutmayın. Vav'la alakası yok. Şu üstün küçük elife ait. Yani burası E diye okunuyor. En tueddül. Emen emaneti. Unutmayın. Uzat, uzatmaları unutmayın. Emaneti ile İla derken bakın burada uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle devam ediyoruz. İlâ ehliha. Bakın lam elif durağı var. Şimdi ben duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada şöyle demiştim. Durakta e, lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani her halükarda geçeceğiz burayı. Ben durmuyorum. Devam ediyorum. Ehliha ve ize, z peltek ve ince. Ve ize ha boğazdan hakem tüm. Tüm derken bakın cezimli mim var. Sonra B gelmiş. Harekeli B gelmiş. O zaman burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız. Yani şöyle. E, hakem tüm be. Tüm B. Bu şekilde devam ediyorum. Tüm beynen nasi. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Nennasi. En, <coughs> en derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. En tahkümü. Bu şekilde. En tahkümü. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bil adl. A derken bakın boğazdan unutmayın. A derken bakın D harfi kalkale harflerinden, harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ad, ad. Bir de durak var. Duracağımız zaman ne oluyor? Son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Dolayısıyla buradaki esre cezime dönüştü. Burada lam cezim almış gibi oldu. Hafif bir sonunda L sesi vereceğiz. Cezimli L sesi. Bil adl. Adl. Bu şekilde. Devam ediyorum. İnne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Yani öncesindeki harfin harekesi üstte. Ee, burada bir elif tutma var. İnce. Burası da kalın. İnnallâhe. Bu şekilde. Bakın bir daha okuyorum. İnnallâhe. Devam ediyorum. Ni ay ay bakın ay esra almış. Ay boğazdan unutmayın. Ee, şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ni'imme ni'imme. Devam ediyorum. Y ince ay boğazdan ay boğazdan. Şu harf peltek ve kalın unutmayın. Zu zu ye ay zu küm. Ye ay zu küm. Küm derken bakın cezimli mim var. Sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada da ne var? E, e, dudak ihfası dediğimiz tecvid var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Küm bih. Bih derken niye böyle durduk? Çünkü durak var. Duracağımız zaman ne oluyor? Son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Dolayısıyla bu e, çeker işareti cezime dönüştü. Bih bu şekilde. Küm bih bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın dikkat edin. E, şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunuyor. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani üstten bağlanılıyor Allah lafzına. <coughs> Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunuyor. Ne ince, Allah lafzı kalın. Tutmaya dikkat. İnnallâhe. Bu şekilde. Devam ediyorum. Kâne semi'a. A boğazdan. An derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra B gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne var? E, iklap dediğimiz bir tecvid var. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Semi'am be. Bu şekilde. Am basira. Bakın ince kalın geçişine dikkat. B harfi ince bir harftir. B diyoruz. S kalın bir harftir. S diyoruz. Semi'am basira. Duracağız. Ayet bitti. Son harfe bakıyoruz. İki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam ediyorum. Y derken bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Ee, ne yapacağız? Medde mu, medde mu, <coughs> medde munfasıl tecvidi var demektir. Had usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Ya eyyühellezine zi peltek ve ince zine amenü uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada ne var? Medde munfasıl tecvidi var demektir. Had usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle devam ediyoruz. Amenü Boy. Bakın bu harf böyle. Boğazdan. Allah derken Allah lafzı kalın okunuyor. <clears throat> Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesinde, öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla kalın okunacak. Allah'e. Devam ediyorum. Ve boy. Bakın boğazdan. Ve ra. Ra bu şekilde. Ve ati'ur rasule. Sü ince, sin harfi ince bir harftir. Unutmayın. Sü, sü bu şekilde. Rasule ve ü, bakın ve ince ü, bakın altında ü, elifin altında ne var? Gasr yazıyor. Burada da burada gasr yazıyor. Bu ne demek? <coughs> Bu şu demek. E, tam üstündeki harfi uzatmayacaksın demek. Kesinlikle uzatma demek. Şu ü'yü uzatmıyoruz. Uzatmadan devam ediyoruz. Ve ülil, ü, lil, lil, emri. Devam ediyorum. <clears throat> Minkum derken bakın cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Ee, sonra ne gelmiş arkadaşlar? K gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Şöyle minküm. Devam ediyorum. Yani duracağız. Son harf zaten cezimli. Minküm. Devam ediyorum. <clears throat> Fe in derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Fe in tene fe in tene z keskin z a boğazdan bakın. Z z bu şekilde. Fe in tenaza'tum tüm devam ediyorum. Fi şeyin. Bakın şu cezim neye ait? Şu y harfine ait. Şu iki esre neye ait? Şu küçük elife ait. Şey in. İn derken <clears throat> cezimli nun var. Şey bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Şey in ferudduhu. F ince, ru kalın. Ferudduhu. Buradaki hü uzatmıyor arkadaşlar. H'nin ana kuralı neydi? Ee, öncesindeki harf hareketsizse uzatmıyordu. Bakın tam öncesinde hareketsiz vav var. Dolayısıyla uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketli olsaydı uzatırdık. Burada uzatmıyor. Ferudduhu. Hü deyip geçiyoruz. İlallahi. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani üstten bağlanıyor öncesindeki harf. Dolayısıyla kalın okunacak. İlallahi. Devam ediyorum. Ve rasuli. Sü ince. Suli. Devam ediyorum. Ve rasuli. İn derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra K gelmiş. O zaman ihfa var. Bakın burada da cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. Burada da ihfa var. Yani ardı arda iki tane ihfa var. Yani şöyle okuyoruz. İn kuntum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Tü derken cezimli elif var. Şöyle okuyoruz. Tü'minüne. Billahi derken buradaki Allah lafzı ince okunuyor. Neden ince okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani alttan bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla ince okunacak. Billahi vel yevmil ahir. Hi boğazdan bakın. H, H harfi boğaz harfidir. Ahir. Duracağız. Durak var. Son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Şimdi ra harfi cezim alırsa arkadaşlar ince kalın okunması neye bağlı? Öncesindeki harfin harekesine bağlı. Alttan bağlanıyorsa ra harfi ince okunur. Hir. Hir. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın Z harfine dikkat. Peltek ve e, ince. Zalike, z, zalike. Devam ediyorum. H boğazdan. Hayrun derken Tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V harfi gelmiş. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Hayrun ve bu şekilde. Hayrun ve eh boğazdan ve eh senü te bakın elif var. Böyle okunuyor. Te vile duracağız. Son harfe bakıyoruz. Ee, iki üstünü almış. Nasıl duruyoruz? Üstünün bir iptal oluyor. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Ve ehsenu te'vile bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.